Bunu koyayım arabasını. Tüh. Sıkıyorsa bize. Sıkıyor.
Bak bak.
Hı? Camı kıracak arabası. Camı kıracak. Ayı kırıyor. Arabası çıkacak. Ne yapacak arabası? Ayı kıracak. Camını sıcak. Arabasını.
Kimin lan?
Öldürecek arabasını.
Yok oğlum, yapmaz.
Çıkacak. Çıktı bana. Araba çıktı.
Lan.
<laughs> Amına koyayım. Tüh. Tüh. Seni amına koyayım bak. Ölmedi çulsuz.
Sövme oğlum, sövme.
O çıkıyor da bunda.
Ha, ondan sövdün.
Ya bu evet de sonunda gidiyor sonunda. Kamyonda.
Onun da mı?
Aha.
Ne yapacaksın?
Göreceğim onu ben.
Ne yapacaksın?
Bu tutacak düşecek. Çocuk.
Of of. Bak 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 bak.
Amına koyayım ben seni araba. Çık buradan. Bu araba ne yapıyor? Kırdı. Seni kırdım ben docu. Kırdım ben seni. O da çocuk. Amına koyayım bak. Çık buradan. Çabuk çık araba. Çabuk çık. Amına koyayım seni. Önü çıkacağım yüzüme. Kıracağım yüzümü ki. Amına koyayım seni bak. Araba çıkıyorsun buradan bize. Çık kapını kırdım bak. Çık araba. Çık bunu. Sıkı bak. Şimdi ödüyor bak. Ödüyor bak. Kırdı. Bucada şimdi ta öldü kapı. Ne oldu? Durdu burada.
Nasıl gidelim? Baksana arabalar nasıl koymuşlar böyle.
Hı?
Arabaları nasıl koymuşlar? Nasıl gidelim? Şuna bak. İlyas.
Hı?
Bak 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 bak. Bunlara bir söyle. Bak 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 bak.
Hı. Ne yapıyor?
Arabaya koymuşlar.
Açacak. Üzüme çiçek kumunu koyuyorum. Bak. Üzüme çiçek. Üzüme çiçek bak. Bula çıkma. Tut. Çık. Çık buradan. Nasıl çıkar? Çık şu.
Neresi burası?
Ev.
Yok, nereye geldik?
Babanın kaldık. Dışı kaldık araba. Araba sen dışı kaldı bunu. Dışı.